Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda dolar endeksi, euro dolar ve sterlin doları değerlendireceğiz. Öncelikle dolar endeksinden başlayalım. E, dolar endeksine haftalık bazda baktığımız zaman doksan iki on beş doksan iki yirmi aralığı şu bölge dirençti. Buranın üzerinde haftalık kapanış gerçekleştirdi. Bu hafta ise dolar endeksinin satıcılı seyrettiğini görüyoruz. Aslında teknik açıdan görüntünün bozulduğunu söyleyemeyiz. Yani fiyatlamalar kırdığı direnci veya kırdığı desteği tekrardan teyide gelebiliyor. Bu haftaki satışı da ben şimdilik öyle görüyorum. E, ne zamanki dolar endeksi doksan iki yirminin, doksan ikilerin altında daha doğrusu kapanış gerçekleştirirse haftalık bazda bu görüntünün bozulacağını söyleyebiliriz. Yani şu an için hala dolar endeksinde doksan dört altmışlar, doksan dört elliler daha olası gözüküyor. Yani bu haftayı belki şuradaki siyah mumla kapatabiliriz. Bu seviyelerde kapatabiliriz ama önümüzdeki haftalarda dolar endeksinin teknik açıdan yükseleceğini söyleyebilirim. Yükseliş hareketine başlayabileceğini söyleyebilirim. Tabii bunu temel bazda takip ettiğimiz gelişmelerin desteklemesi gerekiyor. Daha kısa vade bakacak olursak günlük bazda baktığımızda aslında bir çanak hareketi var. Yani şöyle baktığımızdan daha da genişten bir çanak da var aslında. Bu çanak hareketini e, tamamlamaya gidebilir. Yani daha demin bahsettiğim hedefler zaten doksan dört elli doksan dört altmış aralığı büyük çanağın hedefine denk geliyor. E, şu geri çekilme hareketine baktığımız zaman da şuradaki destek bölgesi, bakın kuvvetli bir destek bölgesi. Burayla şimdilik sınırlı kaldığını görüyoruz. Yani dün ve bugün buradan bir miktar tepki alımı geldi. Daha kısa vade bakacak olursak da doksan iki yirmileri, doksan iki on beşleri test etmişti. Toparladı. Bugün sabah tekrardan test etti. Bakın şimdi tekrardan yukarı yönlü bir atak, atak görüyoruz. Hareketlilik görüyoruz. E, teknik açıdan bir çift dip formasyonu yapabilir. E, dolar endeksini takip edeceğimiz şey, yani dolar endeksi için tekrardan ne zaman yükselişe başlayacak, ne zaman doksan dört elliler, doksan dört altmışlar hedeflenebilir diye düşünecek olursak takip etmemiz gereken seviye şuradaki çizgi, yani şuradaki düşüş trendi. Nereye denk geliyor bu düşüş trendi? doksan iki altmışlara, doksan iki altmış beşlere denk geliyor. Yani dolar endeksi toparlanır. E, bu bugün de olabilir, yarın da olabilir, önümüzdeki hafta da olabilir. Dolar endeksi toparlanır. doksan iki altmışların üzerinde bir kapanış gerçekleştirirse dört saatlik olabilir, günlük olabilir. E, artık doksan dört elli hareketinin başlayacağını söyleyebiliriz dolar endeksi tarafında. E, toparlayacak olursak dolar endeksinde ben haftalık bazda takip ettiğimiz grafiğe göre konuşuyorum. E, doksan dört ellilerin yakın zamanda, yani belki bir, birkaç ay içerisinde görülebileceğini düşünüyorum. Ama doksan ikinin altında da kapanış gerçekleştirmediği sürece, eğer doksan ikinin altında bir kapanış gerçekleştirirse haftalık bazda bu görüntü bozulabilir dolar endeksi tarafında. Şimdi Euro dolar tarafına baktığımızda ise Euro dolar şöyle bir aylık değerlendirecek olursak kırdığı bir trend çizgisi, düşüş trendi vardı. O düşüş trendini kırdıktan sonra bir yirmi dörtlere kadar, bir yirmi üçlere kadar yükseldik. Bakın şimdi satış hareketi var. Ee, Mart ayını sert bir satışla kapattık. bir yirmilerden başlayan düşüş hareketi Mart ayı içerisinde bir on yedilere kadar devam etti.
E, bu ay daha yeni açıldı, yani sekiz gün oldu. Teknik açıdan bunu şöyle değerlendirebiliriz. Sert bir siyah mum var. Muhtemelen şuradaki, yani bu Nisan ayı mumu da aylık bazda inceliyorum. Satışa dönebilir. Eğer bu satışa dönerse şuradaki mavi çizgiye kadar gevşeme potansiyeli var. Yani bir on beşlere kadar, hatta bir on beşin altına kadar Euro dolarda bir satış hareketi görebiliriz. Dolar endeksiyle bunu bağdaştıracak olursak dolar endeksinin haftalık bazda doksan dört ellilerin, doksan dört altmışların görülebileceğini söylemiştik. Birkaç haftalık bir yükseliş hareketi yaptığı zaman dolar endeksi doksan dört ellilere kadar muhtemelen de euro dolar bir on beşlerin altına kadar sarkabilir. Aslında ikisi birbiriyle gayet uyumlu stratejiler. Daha kısa vade inceleyecek olursak aslında şöyle bir omuz baş omuz formasyonu gerçekleştirebilir euro doların ama sağ omuz henüz net değil. Yani destek bölgesine kadar geldik aslında, sol omuzun destek bölgesine kadar, ama daha yüksek sağda bir şöyle bir zirve daha yapması lazım. Sonrasında belki düşüş hareketi biraz daha sertleşebilir. Euro doları dört saatlik olarak değerlendirecek olursak bir düşüş trendi vardı. Bu düşüş trendini pazartesi günü kırdı. Hatta bakın bu düşüş trendini kırarken de altta çok güzel bir dönüş formasyonu gerçekleştirdi. Bakın bir ters omuz baş omuz formasyonu var. E, formasyon desteği, özür dilerim, formasyon direnci e, bir on sekizlere denk geliyordu. Bakın kırdıktan sonra bir on sekiz üzerine dengelendi. Sonrasında bir yükseliş hareketi geldi. E, bu yükselişin sınırlı kaldığı bölge ise şuradan bir tepeden dibi Fibonacci çizdiğimiz zaman bakın bir on dokuzlarla bir on dokuz on seviyesiyle sınırlı kaldığını görüyoruz. E, yani Euro dolar için şöyle söyleyebilirim. Dolar endeksinin doksan iki on beşlerden toparlayıp biraz daha yükseleceğini varsayıyorsak Euro dolar tarafında da e, bugünün satıcılı geçeceğini düşünüyoruz. E, hareketin satıcılı geçmesi için, yani satış baskısının hacim kazanabilmesi için şuradaki destek bölgesinin kırılması gerekiyor. bir on sekiz altmışların kırılması gerekiyor. E, yine test etti. Bakın test ettikten sonra buradan bir tepki hareketi geldi. Hatta şöyle değerlendirebiliriz bunu. Bakın bir omuz baş omuz formasyonu var. Çok nizami olmasa da e, bir omuz baş omuz formasyonu var. Yani günün kalanında eğer satış işlemi değerlendirecek, değerlendirmek istiyorsak en garanti satış bölgesi bir on sekiz altmışın altında e, kapanış gerçekleştirdiği zaman saatlik kapanışlar takip edilebilir. bir on sekiz altmışın altında saatlik kapanış gerçekleştirdiği zaman bir on sekiz altmışın üzerine işlemi stopunu yazarak alttaki Fibonacci seviyesi olan bir on sekiz otuza kadar e, satış denenebilir. Alış için şöyle söyleyeyim, yani yükselişin tekrardan hacim kazanabilmesi için bir on dokuz onun bir on dokuzun üzerinde dört saatlik kapanış görmemiz gerekiyor minimum. Burada bir dört saatlik kapanış gelirse çanak formasyonu tamamlayabilir. Yani bir on dokuz kırklara denk geliyor. Hatta buraya geçerse de bir on dokuz doksanlar, yani daha geniş bir çanak formasyonu var. Orayı tamamlamaya kadar gidebilir. Ee, yani mevcut seviyelerden ben şu anda satış deneme taraftarı değilim. Yani bir on sekiz altmışların altında bir kapanış gerçekleştirdikten sonra satış açmak daha mantıklı olacaktır. Alış düşünen yatırımcılar varsa bence bir on dokuz onların, bir on dokuzların üzerinde bir dört saatlik kapanış gerçekleştirdikten sonra alış değerlendirse e, daha az riskli olur. Ya da buralardan da belki alış denenebilir. Şu an için bir tepki hareketi var. bir on sekiz altmışların destek olduğunu düşünüyoruz. E, buralardan açılacak alış işlemlerinde ise bir on sekiz ellinin biraz altına, yani bir on sekiz kırk beşlere bu işlemin stopu yazılabilir.
Sterlin dolar tarafına geldiğimizde ise sterlin dolar tarafında da orada da aslında euro dolara benzer bir görüntü var. Euro dolarda da bir düşüş trendi vardı. O düşüş trendi aylık bazda kırılmıştı. Bakın sterlin dolar tarafında da aylık bazda kırılıyor. Ee, şöyle baktığımız zaman bir yine bir çanak formasyonu veya ters omuz baş omuz formasyonu gibi düşünülebilir. Bakın onun hedefine geldi. Hedefine geldikten sonra bir kar satışı olarak düşünebiliriz buradaki satış hareketini. Muhtemelen hani şöyle bir değerlendirecek olursak şu mum aylık mum, yani Nisan ayı mumunun da satışa dönme potansiyeli var teknik açıdan. Yani nereye kadar gelebilir mumum? bir otuz dörtlere kadar gelebilir. Bunu da yine dolar endeksindeki yükselişle bağdaştıracak olursak dolar endeksinin doksan dört ellilere kadar yükseleceğini düşünüyorsak bu ay içerisinde veya önümüzdeki ay da buna dahil olabilir. E, sterlin dolarda da aşağı yönlü hareketin hızlanacağını söyleyebiliriz. Yani hareketin des-, hareketin direnci, bakın şurada bir ters omuz baş omuz var. Bunun e, direnci bir otuz üç seksen beşler, bir otuz dörtler diyebiliriz. Teknik açıdan e, bir kar satışı gelecekse, bir düzeltme hareketi gelecekse buralara kadar gelme potansiyeli var sterlin dolar tarafında. E, ancak şu mavi çizgi aşağı yönlü kırılmadığı sürece, euro dolarda da aynı şekilde e, aylık bazda takip ettiğimiz düşüş trend çizgisi aşağı yönlü kırılmadığı sürece e, ana yönün artık yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde sterlin dolarda da, yani bu geri çekimlerde aslında şu trend çizgisi bir otuz ikilere denk geliyor. Eğer buraya kadar bir geri çekim olursa uzun vadeli alım için de güzel seviyeler olarak ön plana çıkıyor. Günlük bazı e, değerlendirecek olursak bakın şöyle bir yükseliş çizgisi vardı. Bu yükseliş çizgisini kırdı. Hatta şuradaki yükseliş hareketi de bir otuz dokuzlara kadar gelmişti e, hafta başında. E, buradaki teyidini yaptıktan sonra bakın aşağı yönlü hareket hızlandı. Burada takip edeceğimiz önemli nokta şurası. Yani hangi seviyede denk geliyor? bir otuz altı altmışlara denk geliyor. Eğer sterlin dolar bir otuz altı altmışları bu, bu hafta içerisinde veya önümüzdeki hafta içerisinde kırarsa e, satışlar biraz daha hızlanabilir. Gideceği seviyeler neresi? Bakın şu bir otuz beş altmışlar, bir otuz beşlere kadar düşme potansiyeli var. E, çizeceğimiz, şuradan çizeceğimiz seviyeler de yine trend çizgisi olarak takip edilebilir. Hemen hemen aynı seviyede denk geliyor. Yani sterlin dolar için bir otuz altı altmış seviyesi kritik. bir otuz altı altmışı kırdığı zaman e, satışlar hızlanır. Aylık bazda takip ettiğimiz trend çizgisi şurasıydı. Belki oralara kadar gevşeme durumu söz konusu olabilir. Gün içi hareketlilik için e, nasıl bir grafik takip edilebilir? Şöyle söyleyeyim. Gün içi hareketlilikte de Bakın bugün sabah saatlerinde yükselmişti. Burayı teyit ettikten sonra satışa döndü. Aslında aynı bölge şuradan çizdiğimiz düşüş trendinin altına da inmişti. Yani şu bölge şu an için kuvvetli e, direnç konumunda. bir otuz sekiz özür dilerim bir otuz yedi seksen ile bir otuz yedi doksan aralığı sterlin dolar için kuvvetli direnç. E, yükselişlerde hareketin hızına bakmak lazım. E, hacimsiz bir yükseliş olursa buralardan stoplu satış denenebilir. bir otuz sekizin biraz daha üzerine stop yazılabilir. E, şuralar destek. Yani bir otuz yedi yirmi ile bir otuz yedi aralığı destek. Bu bölgeyi geçerse gün içerisinde takip edeceğiz. Buranın altında kapanış yaparsa bir otuz altı yetmişe kadar gevşeyebilir. bir otuz altı yetmişten tepki alımı gelebilir. Kısa vadeli bir al sat, yani kısa vadeli bir yükselişten yararlanmak isteyen yatırımcı olursa bir otuz altı yetmişteki hareketin hızına göre buradan bir alım deneyebilir. Nereye kadar tutulabilir buradan yapılacak, açılacak alım işlemleri? bir otuz yediye kadar, bir otuz yedi on beşe kadar tutulabilir. E, ancak daha demin de söylediğim gibi günlük bazda baktığımızda sterlin dolarda bir otuz altı yetmiş seviyesi aşağı yönlü kırılırsa e, aylık bazda takip ettiğimiz trend çizgisine kadar bir gevşeme söz konusu olabilir.